Bizi. Nüfus 1 milyon artmış. Yine artmış. Anlaştık mı? Nüfus azalmamıştır. Neden nüfus artış hızı azalmıştır diye sorarlarsa İkinci Dünya Savaşı. İkinci Dünya Savaşı sebebiyle nüfus artış hızının azaldığı dönem diye sorabilirler. Cevap 40-45 arası diye bir seçenek aramak durumunda kalabilirsiniz. Böyle sorularımız var. Anlaştık mı? Altı çocuk politikası, altın madalya politikası, nüfus artış hızını arttırma politikası hangi dönemde uygulanmış diye sorarlarsa 45-60 demelisiniz. Sorular var böyle. Anlaştık mı? 1960 ülkenin nüfus artış hızındaki düşmenin temel sebebi ve belli bir seviyede seyretmesi temel sebebi bu. 60-80 arasındaki dönemsel politikanın mantığı sınav sorusu olarak geldi. Nüfus artış hızını artırma politikasının bırakıldığı, nüfusun niteliğinin arttırıldığı dönem hangi dönem diye sordular yakın zamanda. 60-80. Sınav sorusuydu. Ondan fazlası nerede yaşıyormuş? Marmara'da. Arazi küçükmüş diğer bölgelere göre, çok bölgeye göre ve nüfus en fazla olduğu için aritmetik yoğunluk en fazla neredeymiş? Marmara'da. Hangi ilde aritmetik yoğunluk daha da fazlaymış? Aritmetik yoğunluğun en az olduğu bölge Doğu Anadolu'ymuş. Arazi geniş, insan sayısı azmış ve aritmetik yoğunluğun daha da az olduğu il. Mantığı anladık mı? Problem var mı? Yani şu sıralamayı tek tek ezberlemenize ve kodlamanıza gerek yok. Mantığı anlayın diye söyledim ben size. Aritmetik yoğunluk niye fazla? Yüz ölçümleri küçük. Niye az? Yüz ölçümleri büyük. Mantığıyla sıralamış olduk. Anlaştık mı? Yoğunluğu değerlendirirken tek şeye bakarım. Tarlaya. Tarla küçükse, sınıf küçükse kalabalık olur. Tarımsal yoğunluk fazla. Tarla büyükse, sınıf büyükse, arazi genişse insanlar burayı dolduramaz. Tarımsal yoğunluk ne olur? Az olur. Anlaştık mı? O zaman ben tarım alanına bakacağım sadece. Şimdi bana söyler misiniz? Orta Karadeniz mi dağlık, Doğu Karadeniz mi? Doğu Karadeniz. Batı'da dağlık, doğru mu? Ergene mi dağlık, Yıldız mı? Çok güzel. Çanakkale dağlık. İzmir mi dağlık, Muğla mı? Çukurova mı, Teketaşeli mi? Güneydoğu Anadolu mu, Hakkari mi? Dağlık olan yerde tarım alanları fazla mı, az mı? Bir yerde tarım alanları azsa o zaman sınıfın kendisi küçüktür, tarla küçüktür. O zaman orada tarımsal yoğunluk fazladır. O zaman bu saydığım yerler Türkiye tarımsal yoğunluğun fazla olduğu yerler. Mantığı anladık mı? Peki tam tersine bakalım, olayı daha net anlayın. Doğu Karadeniz mi düz, Orta Karadeniz mi? Bafra Çarşamba var. Yıldız mı düz, Ergene mi? Ergene, çok güzel. Peki Teketaşeli mi, Çukurova mı düz? Güneydoğu Anadolu mu, Hakkari mi düz? Güneydoğu Anadolu. Peki düz olan yerde tarım alanları geniş mi? Karşınıza. Tarım alanları genişse, sınıfın kendisi büyükse, tarla büyükse insanlar burayı dolduramaz. Tarımsal yoğunluk fazla mı olur, az mı? Az. Düz olan yerde tarımsal yoğunluk az. Kanıt. Burası Adana merkez. Adana'da yaklaşık 2 milyona yakın insan var, doğru mu? 2 milyon insan içerisinde tarımda çalışan var, sanayide çalışan var, doğru mu? Hatta çalışmayanlar, çocuklar, yaşlılar da var. 2 milyon insan var. Şimdi Adana'da 2 milyon tarım işçisi olduğunu düşünelim. Koskoca Çukurova'da, çok geniş tarım alanı olan Çukurova'da 2 milyon tarım işçisi olsa bile 2 milyon sadece burayı doldurabiliyor. Buralar ne oluyor? Boş kalıyor. O zaman ne diyorum ben? Tarla genişse 2 milyon tarım işçisi burayı dolduramıyor mantığıyla tarımsal yoğunluk az. Mantığı anladık mı? Kimse yok. Anlaştık mı? O zaman düz olan yerde, tarım alanlarının geniş olduğu yerde tarımsal yoğunluk az. Mantığı anladık mı? O zaman düz olan yerleri bir kez daha söyleyeyim. Bakarak söyleyeyim. Doğu Karadeniz mi düz, Orta Karadeniz mi? Bafra Çarşamba var. Yıldız mı düz, Ergene mi? Bakırçay, Gediz, Küçük ve Büyük Menderes'i unutmayın. Toroslar mı, Çukurova mı düz? Doğu Anadolu mu, Güneydoğu Anadolu mu düz? İç Anadolu'da düz. Düz olan yerde tarım alanları geniş. Tarım alanları genişse tarımsal yoğunluk az.
Problem var mı mantıkta? Peki tam tersini düşünün. Dağlık olan yerde tarım alanları azdır diyorum. Doğu Karadeniz, Batı Karadeniz, Yıldız, Menteşe, Toroslar dağlık diyorum. Tarım alanları az diyorum. Bakın. Şimdi dağlık olan bir yere geldim. Doğu Karadeniz'de buradan geliyor. Anlaştık mı? Sizden tek şey rica ediyorum. Böyle bir Türkiye haritası verecekler size. 5 tane merkez işaretleyecekler. 4'ü dağlık olacak. Bir tanesi de düz olacak. Tarımsal yoğunluğun az olduğu yeri soruyorlardır. 4'ü düz olacak. Bir tanesi dağlık olacak. Tarımsal yoğunluğun fazla olduğu yeri soruyorlardır diyeceksiniz. Anlaştık mı? Fizyolojik yoğunluğun çok fazla olması temel sebebi tarım alanı mı az, toplam nüfusu fazla. Toplam nüfus fazla demelisiniz. Anlaştık mı? Türkiye'de 83 milyon insan var. 83 milyon insan en fazla hangi bölgede yaşıyormuş? Marmara'da. Marmara bölgesinde arazi küçük, insan sayısı fazlaysa aritmetik yoğunluk en fazla neredeymiş? Marmara'da. Hangi ildeymiş? İstanbul'da. Türkiye'nin en büyük bölgesi neresi? Doğu Anadolu. En az insan nerede? Doğu Anadolu'da. Aritmetik yoğunluk en az nerede? Doğu Anadolu'da. Hangi ilde? Tunceli'de. Problem var mı? Peki Orta Karadeniz mi dağlık, Doğu Karadeniz mi? Batı'da dağlık. Bakarak söyleyin. Ergene mi dağlık, Yıldız mı? Çanakkale dağlık, İzmir mi dağlık, Muğla mı? Çukurova mı dağlık, Teke Taşeli mi? Problemler az yani. Güneydoğu Anadolu mu dağlık, Hakkari mi? Dağlık olan yerde tarım alanı fazla mı az mı? Az. Bir yerde tarım alanı azsa az olan tarım alanı tarım işçisine yetmez. Tarımsal yoğunluk fazla olur. Toplam nüfusuna hiç yetmez. Aynı zamanda fizyolojik yoğunluk da fazla olur. Mantığı anladık mı? Ama bir yer düzse, tarlalar genişse, geniş tarlalar varsa o geniş tarla hem tarım işçisine hem de toplam nüfusuna yeter. Hem tarımsal hem fizyolojik yoğunluk az olur. Problem var mı? Nüfusla ilgili önemli detaylardı bunlar. Duymanız gereken detaylardı. Şaka bir yana. Genelde bu sorular hep gelir. Yani bu grafikten ne çıkar ne çıkmaz. Zaten ÖSYM'de bunu isteyecek sizden. Ben bu grafikten erkek kadınları görürüm. 0-14, 15, 64, 65 üzerini görürüm. Ama işte doğanlar ölenleri buradan göremem. Ya da kentte kaç kişi yaşıyor göremem. Okuryazar insan sayısını buradan görebilir miyim? Göremem. Peki ben burada nüfus artış hızının azaldığını görürüm. Nasıl görürüm sorusunun cevabı bakarım 2020 piramidine. En tabana, en taban 0,4'ü görüyor musunuz arkadaşlar? 0,4. Doğanlar ölenlerden fazla ki, bakın doğanlar ölenlerden fazla ki böyle bir nüfus ortaya çıkmış. Böyle bir durum vardır. Ama 0-4 yaş arası 5-9'a göre 5-9'a göre daha azmış. Yani bundan 4 sene önceye gidersek arkadaşlar, 4 sene önce 0-4 yoktu, doğru mu? Son 4 yıl içerisinde bunlar doğdu. Doğanlar ölenlerden fazla oldu ve bir gerçek ortaya çıktı, doğru mu? Böyle bir gerçeğimiz var. 0-4 yaş grubu var. Peki bu yaş grubu 5-9'dan fazla mı az mı? Az. O zaman Türkiye'de son yıllarda nüfus artış hızı azalıyor. Tabanda daralma var, tabanda daralma var, tabanda daralma var. Şurada daralma var. Bu daralma son yıllarda nüfus artış hızının azaldığının göstergesidir. Buradan çıkar. Ha, binde 5 azaldı, çıkmaz. Bir önceki yaş grubuna göre daha az nüfus artmış çıkar. Önemli. Çok önemli. Problem var mı? İlerliyoruz. Erkekler kadınlardan fazla diyebilir miyim? Bu ülkede tarımda çalışanlar %1. Bu ülkede tarımda çalışanlar %65'ten az, fazla diyebilir miyim? Diyemem. Niye? Belki burası Amerika. 150 milyon insan var çalışma çağında. Burası da Gürcistan. 15 bin, 20 bin, 30 bin, 100 bin insan var. Anlaştık mı? Neyin %1'i, neyin %65'inden az fazla yorumunu çıkaramam. Ne diyoruz? Orandan miktar çıkmaz.
Toplam miktar verme sürece ki vermiyor. Önemli bir grafik okuma olayıdır. Var mı problem? Türkiye'nin sıralamasının 3-2-1 olduğunu söyleyeyim ama tam oransal dağılımı yakalayamasak da 3-2-1 sıralamasını yakaladığımızın altını çizeyim. Var mı problemimiz? Grafik okurken bunlara dikkat edeceğiz arkadaşlar. Problem var mı? Sorusu olan, takıldığınız bir yer var mı? İlerliyoruz. Ülkenin eğitim durumuna baktım. Hikaye bu dedik, önemli dedik, değerli dedik ve Türkiye nüfusu için önemli cümleler kurdum ama isterseniz burayı bir toparlayayım ben. Şimdi bana söyler misiniz acaba Türkiye'de insanlar daha fazla genç mi, olgun mu, yaşlı mı? Olgun. Sonra kim var? Genç. En az kim var? Yaşlı. Olgun nüfus çalışır. Nerede? Hizmet, sanayi, tarım. Yeni adıyla 3, 2, 1. Söyleyin, ham madde ortaya çıkaran tüm meslek dalları. 1. İşleyenler. 2. Hizmet veren. 3. Bilgi işlem. 4. Üst düzey yöneticiler. 5. Türkiye'de insanlar daha fazla kırda mı yaşıyor, kentte mi? Erkek mi daha fazla, kadın mı? 65 yaş üstünde erkek mi var, kadın mı? Çok önemli. Peki 83 milyon insan en fazla Marmara bölgesinde yaşıyorsa, arazi küçük, insan sayısı fazlaysa, aritmetik yoğunluk en fazla hangi bölgede? Hangi ilde? Türkiye'nin en büyük bölgesi Doğu Anadolu'ysa, insan sayısı azsa, aritmetik yoğunluk en az hangi bölgede? Hangi ilde? Tunceli'de. Problem var mı? Orta Karadeniz mi dağlık, Doğu Karadeniz mi? Batı'da dağlık. Ergene mi dağlık, Yıldız mı? Çanakkale'de dağlık. İzmir mi dağlık, Muğla mı? Çukurova mı, Toroslar mı? Güneydoğu Anadolu mu, Hakkari mi? Dağlık olan yerde tarım alanı fazla mı, az mı? Bir yerde tarla küçükse, tarım alanı azsa ne tarım işçisine yeter ne de toplam nüfusa yeter. Hem tarımsal hem fizyolojik yoğunluk fazla olur, kalabalık olur. Anlaştık mı? Ama bir yerde tarla büyükse, tarım alanları genişse, arazi genişse, geniş olan arazi hem tarım işçisine yeter hem de toplam nüfusa. O zaman hem tarımsal hem fizyolojik yoğunluk az olur. Anlaştık mı? Türkiye nüfusu ile ilgili en az 2, ortalama 3 tane soru çıkabiliyor arkadaşlar. Ben son verilere göre Türkiye nüfusun özelliklerinden bahsettim. Biraz da teknik ifadelerden bahsettim. Grafik sorularını daha rahat çözün diye. Bundan sonra neden bahsedeceğiz? Göç olayları. Bir de kırsala bakacağız size. Kırsalda nasıl yerleşiyoruz? Ev tiplerimiz neler? Nüfusu bu şekilde tamamen bağlayacağız. Ondan sonra şimdi bana söyler misiniz acaba? Mahallenin kendisi Batı Karadeniz'de geçici mi kalıcı mı? Kalıcı. Mezralar Doğu ve Güneydoğu Anadolu'da geçici mi kalıcı mı? Bu da kalıcı. Divanlar Batı Karadeniz'de geçici mi kalıcı mı? Bu da kalıcı. Çiftlikler Ergene'de geçici mi kalıcı mı? En fazla olduğu yeri söylüyorum. Benzer özelliklere sahip olan yerlerde ülkenin genelinde karşımıza çıkıyor. Çiftlikler düz olan her yerde. Var mı problemimiz? Bir de bunların yanında gelip de olmaz. Türkiye'de yaylalar nerede yok diye sorarlarsa ki sordular farklı sınavlarda. Doğu Karadeniz'de arayın, Batı'da arayın, Toroslar'da arayın. Gelip de Yıldız'da, Ergene'de çok fazla aramayın. Anlaştık mı? Klasik soru olur. Yaylanın daha fazla olduğu yer neresi diye sorarlarsa nereye bakacağız? Doğu Karadeniz'de. Problem var mı? Köy ve köy altı yerleşmeler kentlere göre nüfus fazla mıdır az mı? Köy ve köy altı yerleşmelerde sanayi ticaret var, tarım hayvancılık mı? Köy ve köy altı yerleşmelerde gelişme fazla mıdır az mı? Köy ve köy altı yerleşmeler şehir merkezine yakın mı uzak mı? Yakın dediler, yanlış olan ifadeydi. Daha önce çıkan sorulardan bir tanesi. Uzaktır. Köy ve köy altı yerleşmelerden mahalle geçici mi kalıcı mı diye soruldu. Daha fazla Batı Karadeniz'de. Mezra geçici mi kalıcı mı? Doğu ve Güneydoğu Anadolu'da. Divan geçici mi kalıcı mı? Daha fazla Batı Karadeniz'de. Çiftlik geçici mi kalıcı mı? Ergene'de. Kom Doğu ve Güneydoğu Anadolu'da geçici mi kalıcı mı? Geçici. Ağıllar İç Anadolu'da o da geçici. Yaylalar daha fazla Doğu Karadeniz'de geçici. Oba Toroslar'da o da geçici. Dam Ege tarafında geçici ve Dalyan Ege'de geçici mi kalıcı mı? Geçici. Bakın bunun dışında benzin istasyonu.
Hayvancılık mı? Köy ve köy altı yağlar kıyıya dik koy ve körfez sayısı fazla olduğu için denizin içerisinde kafesler kuruluyor. Orada balıkçılık faaliyetleri yapılıyor. Damlarda onlar için, dalyanlarda düzeltiyorum, onlar için önemli mekanlar oluyor. Dalyan Ege'de. Toparlıyorum, siz de bana söyleyin. Köy ve köy altı yerleşmeler kentlere göre nüfus fazla mıdır az mı? Köy ve köy altı yerleşmelerde sanayi, ticaret var, tarım, hayvancılık mı? Köy ve köy altı yerleşmelerde gelişme fazla mıdır az mı? Köy ve köy altı yerleşmeler şehir merkezine yakın mı uzak mı? Yakın dediler, yanlış olan ifadeydi. Daha önce çıkan sorulardan bir tanesi. Uzaktır. Köy ve köy altı yerleşmelerden mahalle geçici mi kalıcı mı diye soruldu daha fazla Batı Karadeniz'de. Mezra geçici mi kalıcı mı? Doğu ve Güneydoğu Anadolu'da divan geçici mi kalıcı mı? Daha fazla Batı Karadeniz'de. Çiftlik geçici mi kalıcı mı? Ergene'de, Kom Doğu ve Güneydoğu Anadolu'da geçici mi kalıcı mı? Geçici. Ağıllar İç Anadolu'da o da geçici. Yaylalar daha fazla Doğu Karadeniz'de geçici. Oba Toroslar'da o da geçici. Dam Ege tarafında geçici ve Dalyan Ege'de geçici mi kalıcı mı? Geçici. Bakın bunun dışında benzin istasyonları, değirmenler, taş ocakları da onlar kırsal yerleşme olarak değerlendirilebiliyor nüfusa göre ve geçici olduklarını söyleyebiliriz. Problem var mı arkadaşlar? Tekrar söylüyorum. Bunlar geçici mi kalıcı mı mantığıyla sorulabilir ama harita üzerindeki yerleriyle bir kez daha tekrar edelim. Tam otursun yerine. Ben söylüyorum, sonra sıra size de gelecek. Ve diyorum ki kırsal yerleşmelerden Doğu Karadeniz'i gördüğüm zaman yayla. Batı Karadeniz'de mahalle artı divan. Ergene çiftlik. Ege sahilleri dalyan. Toroslar oba. İç Anadolu ağıl. Doğu ve Güneydoğu Anadolu kom artı mezra var. Bir daha söylüyorum. Doğu Karadeniz yayla. Batı Karadeniz mahalle artı divan. Ergene çiftlik. Ege sahilleri dalyan. Toroslar oba. İç Anadolu ağıl. Doğu ve Güneydoğu Anadolu kom artı mezra var. Bir daha söylüyorum. Doğu Karadeniz yayla. Batı Karadeniz mahalle artı divan. Ergene çiftlik. Ege sahilleri dalyan. Toroslar oba. İç Anadolu ağıl. Doğu ve Güneydoğu Anadolu kom artı mezra var. Şimdi beraber söyleyelim. Söyleyin bana, Doğu Karadeniz'de ne var? Yayla. Batı Karadeniz mahalle artı divan. Ergene çiftlik var. Ege sahilleri dalyan, Toroslar, oba, İç Anadolu, ağıl, Doğu ve Güneydoğu Anadolu kom artı mezra. Bir daha söyleyin. Doğu Karadeniz'de ne var? Yayla, Batı Karadeniz, mahalle artı divan, Ergene, çiftlik, Ege sahilleri, dalyan, Toroslar, oba, İç Anadolu, ağıl, Doğu ve Güneydoğu Anadolu, kom artı mezra var. Mahalle artı divan, mezra, çiftlik ortak özelliği nedir? Kalıcı. Diğerleri geçici diye de sorulabilir. Dikkat edin. Buradan soru var. Problem var mı?
Hocam ben ağılla ilgili bir şey sorabilir miyim?
Tabii.
Bunlar aslında orada sürekli olmuyor mu? Yani 12 ay boyunca ağ oluyor
Yeteri kadar dönüt alamazsam kırbaçlı eğitime devam. İstemeseniz de öğreneceksiniz. Hazır mısınız? Bana söyleyin, 83 milyon insan var. Türkiye nüfusu en fazla hangi ilde? Nüfusun en az olduğu il? Çok güzel. Bakarak söyleyin. Orta Karadeniz mi dağlık, Doğu Karadeniz mi? Batı'da dağlık, Yıldız'da dağlık, Çanakkale'de dağlık, Menteşe, Teke, Taşeli, Hakkari. Buralarda nüfus fazla mı az mı? Olmasını sağlayan iklim mi, yer şekilleri mi? Urfa Mardin arası 1, Tuz Gölü çevresi 2, Ergene 3. Buralarda nüfusun az olması sebebi yer şekilleri mi, yağış azlığı mı? Türkiye'nin nüfusu 1927'den itibaren yapılan her sayım dönemi sonucunda sürekli, hiçbir zaman azalmıyor. Değişen sadece nüfusun. 1940 ve 45 yıllar arasında Türkiye'nin nüfus miktarı azalmıştır. Doğru mu yanlış mı? Yanlış. Artış hızı azalmıştır. Neden?
İkinci Dünya Savaşı 1945-60 arasında nüfus artış hızı artmış. O zaman Türkiye'de hangi nüfus politikası uygulanıyor? Nüfus artış hızını arttırma. 60-80 arasında bu politikadan vazgeçtik. Son yıllarda Türkiye'de nüfus artış hızını azaltmak mı, artırmak mı istiyoruz? Artırma politikası var. Ama son bir yıl içerisinde Türkiye nüfus artış hızı azalmış pandeminin etkisiyle cümlesini lütfen unutmayın arkadaşlar. Problem var mı? Türkiye'de insanlar daha fazla. Bana söyleyin, genç mi, olgun mu, yaşlı mı? Sonra kim var? Genç, en az kim var? Yaşlı, olgun nüfus çalışır. Hizmet, sanayi, tarım. Yeni adıyla 3, 2, 1 söyleyin. Ham maddeyi ortaya çıkaran tüm meslek dalları. 1. İşleyenler, hizmet veren, bilgi işlem, üst düzey yöneticiler. Türkiye'de insanlar daha fazla kırda mı, kentte mi? Erkek mi daha fazla, kadın mı? 65 yaş üstünde erkek mi var, kadın mı? Lar daha fazla. Peki bana söyler misiniz acaba Türkiye'nin en büyük bölgesi Doğu Anadolu. En az insan Doğu Anadolu. Aritmetik yoğunluk en az Doğu Anadolu. Hangi il? Çok güzel, Tunceli. Aritmetik yoğunluk en fazla Marmara. Hangi il? Bir yerde tarım alanları genişse, geniş tarım alanları varsa bu tarla tarım işçisine de yeter, toplam nüfusa da yeter. Hem tarımsal hem fizyolojik yoğunluk az. Ama bir yer dağlıksa, tarım alanları azsa, sınıf küçükse, tarla küçükse hem tarımsal hem fizyolojik yoğunluk fazladır. Peki bana söyler misiniz acaba Türkiye'de kır yerleşimi en fazla Karadeniz'de? Karadeniz'in kırsalında insanlar toplu mu yaşıyor, dağınık mı? İç Anadolu'da toplu. Karadeniz'de insanlar kerpiç mi, ahşap mı? İç Anadolu'da kerpiç ve ahşap evlerin varlığı iklime bağlıdır diyebilir miyim o zaman? Yağış fazla, yağış az. Akdeniz'de ne var? Taş evler var. O zaman taş evlerin varlığı iklim mi, arazi mi? Arazi, karstik araziye bağlı. Bu arada söyler misin Nevşehir'de, Erzurum'da, Mardin çevresinde volkanizmanın katkılarıyla taş evler olabilir mi? Olabilir. Peki bana söyleyin, kırsalda insanlar köy ve köy altı yerleşmeleri ortaya çıkarıyorlar. Peki Karadeniz'in kırsalında insanlar Doğu Karadeniz'de daha fazla hangi köy altı yerleşmeyi ortaya çıkarmışlar? Yayla. Batı Karadeniz'de mahalle artı divan, Ergene'de ne var? Çiftlik, Ege sahilleri, Dalyan, Toroslar, Oba, İç Anadolu, Ağıl, Doğu ve Güneydoğu Anadolu, Kom artı mezra. Bir daha söyleyin. Doğu Karadeniz, Batı Karadeniz, mahalle artı divan, Ergene, çiftlik, Ege sahilleri, Dalyan, Toroslar, Oba, İç Anadolu, Ağıl, Doğu ve Güneydoğu Anadolu, Kom artı mezra. Mahalle artı divan, mezra, çiftlik. Ortak özelliği nedir? Kalıcıdır. Bana söyler misiniz ahşap evler İç Anadolu'da mı, Karadeniz'de mi? Toprak evler Karadeniz'de mi, İç Anadolu'da mı? Taş evler İç Anadolu'da mı, Akdeniz'de mi? Hımış evler en fazla nerede? Çok güzel. Serender Türkiye'de en fazla nerede? Doğu Karadeniz'de, Trabzon'da, Rize'de, mantığında ayrıyeten unutmayın. Unutturmayacağız. Ama lütfen siz de unutmayın.